Adam şapkasına rastladı sokakta. Kim bilir kimin şapkası. Adam ne yapıp yapıp hatırladı. Bir kadın hatırladı sonuna kadar beyaz. Bir kadın açtı pencereyi sonuna kadar. Bir kadın, kim bilir kimin karısı. Adam ne yapıp yapıp hatırladı. Yıldızlar kıyamet gibiydi kaldırımlarda. Çünkü biraz evvel yağmur yağmıştı. Adam bulut gibiydi. Hatırladı. Adamın ayaklarının altında yıldızların yıldız olduğu vardı. Adam yıldızlara basa basa yürüdü. Çünkü biraz önce yağmur yağmıştı.